Sürüyor. Artık evlerin içindeki sular boşaltılmış durumda. Ancak geriye senin de sözünü ettiğin gibi çamur kaldı. Şimdi kameraman Orhan Mete ile ekranlarınıza getireceğiz. İşte o selin vurduğum evlerden biri. Görüyorsunuz geriye pek çok aslında ev eşyası kalmış. Bunlar teker teker o suyun bastığı evden çıkarıldılar. İşte bazı malzemeler, e, oyun, çok yüksek ihtimalle burada çocuklar, çocuklu bir aile oturuyormuş ve onların oyuncakları var. Hemen yukarıda tamamen çamura bulanmış, e, balçağa bulanmış e, yatak var. Hemen şöyle biraz iç kısmını size göstermeye çalışalım. Bu dairenin bodrum katında bir daire Esenyurt'ta, işte tamamen böyle balçık kaldı geriye. İşte burada görmüş olduğunuz bu e, temizleme, su temizleme aletiyle beraber, bu boruyla beraber bu dairenin içinden, bodrum katındaki dairenin içinden su çıkartıldı. Su çıkartılınca işte geriye bu e, sudan geriye bu çamur, bu balçık kaldı. Tabii bunun içinde temizleme çalışmaları, bunu temizleme çalışmaları da bugün e, tüm gün devam edecek. E, İnşallah en kısa sürede bu evlerin sahipleri de geri gelip evlerinde yeniden oturmaya başlayacaklar. Sabahın erken saatlerinden itibaren aslında burada hem evlerdeki hem iş yerlerindeki hem de yollardaki çalışmalar devam ediyor. Şimdi kaldırım taşları da sökülmüştü. Hemen bu yolun sonunda kaldırım taşlarını ekipler e, yeniden döşemeye başladılar. E, desteklerin olacağını, maddi desteklerin olacağını söyle, söylemiştik. E, iş yerleri, e, iş yerlerinde hasar olanlara on bin lira destek verilecek. Eğer e, konutlarında bir hasar varsa bu kişilerin, Esenyurt'ta yaşayan bu kişilerin, onlara ise beş bin lira destek verileceğini söylemiştik. Tabii Yeşilkent ve Pınar mahallelerinde en çok etkili oldu. Esenyurt'taki bu iki mahallede etkili oldu. Ancak tabii ki sadece bu değil, on sekiz mahallede etkili oldu. Oldukça geniş ve yüz otuz dört konut, az bir rakam değil, yüz otuz dört konut selden etkilendi. on beş iş yeri, üç fabrika, bir dernek binası ve bir cami su baskınında zarar gördü. Biz de işte aslında bir buçuk gün oldu diyebiliriz. Ondan geriye işte böyle çamura bulanmış bazı ev eşyaları, pencereler. Çünkü o gün aslında pek çok kişi bu özellikle bodrum katındaki dairelerde yaşayan aileler büyük bir seferberlikle aslında bu yaşadıkları yerlerden çıkarılmıştı. Neyse ki itfaiye ekibi ve diğer ekiplerin müdahalesiyle beraber herhangi bir can kaybı yaşamadan, yaralı olmadan kimse kurtarıldı. Ancak geriye işte böyle maddi hasar kaldı. Tabii maddi desteğin olduğunu söyledik. Dün itibariyle aslında bu maddi destekten de yararlanan kişiler oldu. altmış konut ve dört iş yeri sahibine, altmış konut ve dört iş yeri sahibi bu maddi destekten yararlandı ve onlar hem iş yerleri zarar görenler hem de konutları zarar görenler maddi desteği aldılar. Tabii konutlarda ikamet edemeyen vatandaşlar da oldu bu sebepten dolayı. Onlardan da doksan bir kişi K Y K Mahiriz Erkek Öğrenci Yurdu'nda.